Sizlerle birlikte PKX'de için oyunları oynuyoruz. Yanımda Deniz var. Biz girdik.
Ben bunu bulduydum en son. Hadi gel.
Deniz hadi. Nerede?
Gidiyoruz buradan. Buradan gidiyoruz, gel.
Nerede? Geliyorum. Arkadaşlar ben oyunu bilmediğim için Deniz'i takip ediyorum.
Gelsene ya. Yok. Gel.
Çok oynamaz çok zor ya.
Gelsene.
Ya Deniz, aha geliyor Deniz. Deniz geliyor.
Kaç.
Deniz geliyor. Deniz geliyor. Deniz geliyor. Deniz geliyor.
Böyle yerlerde sakin olacaksın kardeşim ya.
Deniz geliyor mu?
Ben niye göremiyorum aşkım?
Demin bana uyarı geldi de.
Gel.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha çoğunun gelmesini istiyorsanız kanala
Oğlum neredesin?
abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Neredesin ya?
Ben kaybettim kendimi.
Neredesin? Bana anlat nasıl bir yer? Heh, gel.
<laughs>
Ekle buldum seni kanka yeri. Yürü gidiyoruz gel. Nereden gitti?
Deniz geliyor, Deniz geliyor, Deniz geliyor, Deniz geliyor, Deniz geliyor, Deniz geliyor.
Kaçtım ben.
Ben de kaç.
Tam tersi beni yakalıyor kardeşim.
Deniz geliyor, Deniz geliyor, Deniz geliyor, Deniz geldi. Deniz saklandım, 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 saklandım.
Bana gitti.
Saklandım, saklandım, saklandım.
Ben lan saklanmadım. Ekranım şu an kıpkırmızı. Altıma yapacağım.
Arkadaşlara oyun ne kadar zor anlatsana bir.
Arkadaşlar oyun bayağı zor. Burada böyle canavarlar var. Onlar yakalanırsa işte o zaman nana yok.
Aha geliyor, ben canavarı gördüm demin.
Ben de görmüştüm, saklanmıştım.
Bismillah, çıktım Deniz.
Aha birisi gördük. Çabuk. Çabuk bizim yere gitmemiz lazım. Çabuk koş.
Deniz son bir tane. Bizim
Onu aldılar, aldılar onu. Onu aldılar. Koş gel. Koş gel.
nereye geleyim?
Koş. Bizim istasyona gel.
Neredeyim ben? Deniz.
Bizim istasyona gel. Koyduğumuz yerlere.
Koyduğumuz yer. Ben bir tane adam buldum onu. Geliyorum ben. Gelin lan. Kazandık.
Heh, kazandık. İki kez kazandık arkadaşlar. Bunu kaydı başlatmadan önce şey yapmıştık.
Deneme.
Kayıp kazanmıştık. Gene kazandık. Yaşasın. Oh canıma değsin.
Evet. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok... Oo 730.
Evet.
Tamam, hep bunu oynayalım o zaman.
Artık sevdi. Arkadaşlar sevmiyordu. Oo, 1050 para geldi bana.
Bana da. Benim param
Koltuk gel. Kaç?
23. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun Deniz? Hadi gel.
<laughs> Yanağından öpeyim gel. Canın acımaz senin de.
Arkadaşlar biz Deniz'le.
Senin
Deniz hadi gel.
canın acı.
Gelsene.
<laughs> Mesela olduk.
Geldin mi? Gelmedin.
Gelemedim.
Gelmedin değil mi?
Çık çık oyundan.
Ben çıkıyorum. Arkadaşlar gelmedi. Neyse ama bir şey olmaz. Hadi gir. Gir gir.
Run, run. En son saniyede gireceğim kanka.
5, 4, 3, 2, 1.
Girdim.
Herkes bana yaklaştı. Fakat siz...
Tamam.
Hadi. Nereden gideceğiz?
Evet bu sefer hava buradan geliyor kardeş buradan gidiyor. Oo, milyon TL veriyorlar. Bak bunu bulursak.
Oo. Bulalım mı?
Yalan kardeş yalan.
Yo.
Ölelim diye yapmışlar.
Öyle mi? Deniz nereye gidiyoruz? Deniz nereye gidiyoruz? Kayboldum.
Oğlum neredesin? Gel.
<laughs>
Tövbe.
Arkadaşlar. Bu oyun ben çok zor.
Yok.
Aa Deniz geliyorlar. Deniz geliyor. Deniz geliyor. Deniz geliyor. Kaç.
Buldum bir tane. Bir tane buldum.
Deniz geliyor. Deniz geliyor.
<laughs> Ya, aşağıdan bak ben bir tane buldum. Sarıyı buldum.
Geliyor.
Ekranım kıpkırmızı.
Yakalandım ben.
Tamam. Nereye?
Ben sana bakıyorum şu an.
Yağız nanay oldu. Yağız nasıl öldün? Ekranım kıpkırmızı Yağız.
Sen getirmeye mi çalışıyorsun?
Yağız benim elimde sarı olan var ama alamıyorum, getiremiyorum.
Götürmen lazım.
Heh, gitti. Gitti. Kurtulduk. Run down, run down.
Ben seni göremiyorum ki.
Run down, run down. Ya tamam. Yağız videoda. Ve Yağız izle.
Getirdin mi?
Getirdim. İzledin mi?
Evet izliyorum şu an öyle.
Sarıyı ben koydum.
Koş koş Deniz koş.
İnşallah.
Geliyor Deniz geliyor.
Yemin et.
Şaka yaptım şaka.
Yemin et.
Şaka şaka.
Ya işte komik değildi.
Tamam bir dahakine yapmam. Bakıyorum ben şu an sana. Senin yanına geliyor doğru.
Ya yemin et.
Doğru.
Son 3 kişi kaldık, olamaz.
Kesin yenemeyeceğiz.
Yes. Olamaz.
Deniz çık çık. Tamam gelmiyor. Çık.
An gözüküyor şuradan. Bak ki sen de görürsün. Tam şurada gözüküyor.
Evet. Evet gözüküyor.
Hemen gitmek lazım.
Geliyor.
Onu ben alacağım. Bu mu? Burada mı? Yok.
Geliyor.
Açın lan! Açın! Açıl. Heh, açıldı. Tam burada olduğuna eminim. Evet. Buldum.
Evet. Bakayım ben seni izliyorum şu an.
Yes.
Deniz hadi koş getir onu koş.
Yes.
Koş.
Hayır.
Öldün.
Ama izleyelim, dur izleyelim. İzleyelim.
Ben
İnşallah kazanır kız.
yapmıyor ki bir şey.
Ya evet yapmıyor ya. Sinir oldum. Ya ne güzel bulmuştum.
Lewandowski. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Ya bu kazanamayacak kesin.
Oğlum ama kız hiçbir şey yapmıyor.
Ya evet ya.
Sinir etti.
Lewandowski. Lamine Yamal. Lamine Yamal bulamadı ki.
Aa, kız hareketlendi. Kız hareketlendi. Kız hareketlendi.
Evet hadi bulabilir.
İnşallah ölmezsin. Gördün mü? Kız hareketlendi. Kız bulmaya çalışıyor.
Evet.
Son bir kişi sadece kendi kaldığını anladı. Koşmaya başladı. Zaten 30 saniyesi var şu anda, değil mi Yağız?
Yenemeyecek, yenemeyecek, yenemeyeceğiz.
Kız nerede bakayım? Aha, kız ölüyor.
Öldü. Ölecek şimdi.
Oğlum kız çok iyi oynuyor. Değil mi?
Ne?
Ama kazanacağız eğer bir bulabilse. Çünkü bulamadı.
Kazanamadık.
Ya saklanıyor bir de ya.
Bir saniye kaldı saklandı ya.
Al. Kaybettim.
Al işte biz oradayız şu an. Biz hareket ediyoruz şu an.
Neredeyiz lan? Nerede?
Sen öldün ya kendini hareket ettiriyorsun şu an.
Bunlar biziz.
Evet ama kendimiz değil. Arabam 360 lira verdi. Ya seni ben yapacağın işe ya. Hadi bir daha oynuyoruz değil mi?
Evet, bir de oynayacağız. Çok güzel.
Sen gel.
Ben alkış open finger snap.
Gelmesin bu kız. Sevmedim, gel gir.
Kaç saniye oldu?
5, 4, 3, 2, 1, 0. A, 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 A.
Aa.
Ama sen beni takip etmiyorsun. Sonra da ölüyorsun ya.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha çoğuna gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Lan sus! Sus!
Ya Deniz sus.
Gel yürü şuradan.
Ben şuradaki şeyleri alayım dur.
Şuradan gidiyoruz. Ya gel. Bakayım. Hiçbirinden alamıyorum.
Ben alabiliyorum bir tane. Aldım.
Benim zaten 5 yazım var. Hiç kullanmadım. Gel.
Benim de 5 var.
Neyin?
5 hızım var. Koş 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 koş. Bir kere bir kez ben buraya gidiyorum.
Benim de.
Benim arabam son model arabam bitmiyor. Manitam taş gibi. Deniz, ben bir tane buldum.
Neyi buldun mu? Hadi oradan.
Ben araştırıyorum şu an. Sen beni neden takip ediyorsun?
Çünkü ölüyorsun. Deli gibi.
<laughs> Bakıyorum şu an her yere bakıyorum.
Keşke konum alsaydım.
Keşke.
Konumları bir güzel görürdük.
Ben konumları göremiyorum. Şu an tek
Açın kapıyı.
Benim anamın kıyafeti nerede? Hadi şu an koş.
Aç.
Aa, Deniz selamünaleyküm.
Help. Yaz oradan geliyor ha. Öbür taraftan geliyor.
Evet geliyor Deniz geliyor. Deniz geliyor.
Ha, nereye gidiyor? Gel şuraya.
Bismillah koş. Koş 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 Deniz. Deniz koş. Deniz koş. Deniz koş. Nereden gideceğim Deniz? Deniz nereden gideceğim?
Bir şey demiyorum. Ananı gidiyorum. Gidiyorum. Yaz gidiyorum.
Bye.
Gidiyordum. Bir tane çocuk, bir tane ruhu gösteriyor. Bir tane ruh geçti önümden. O gördü.
Deniz, Deniz geliyor.
Hala var.
Deniz öleceğim. Deniz öleceğim. Deniz öleceğim. Saklanmam lazım hemen.
E saklan.
Saklanamıyorum. Lan öldük ya.
Ya ben ya takip etmezsen tabii ölürsün ya. Allah'ım.
Sen çık.
Sonra da öldüm.
Neden orada benim yerime beni şey öldürdün, oraya girdin?
İzle beni.
Ben. Neredesin ki? Nerede olduğunu söylemedin.
Ben şu an ölmedim ki, şaka yaptım ben sana.
Öldüm. Ha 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 doğru. Yalan atma, öldün.
Hadi ya sen de öl.
Ben aşağıdan gittim.
Sen de öl. Bakayım bizim kız tek başına.
Aha yerler gözüküyor Yağız. Yağız yer gözüküyor.
Evet koş koş koş.
Gidiyorum.
Koş, Deniz geliyor.
Yağız gidiyorum.
Deniz geliyor. Deniz ucu ucunda. Deniz geliyor. Deniz geliyor, ben seni gördüm.
Yağız nereye saklanacağım? Yağız nereye saklanacağım?
Ben izliyorum o adamı şu an. Git oraya. Deniz ne yapacaksın? Gitti gitti gitti. Tamam gidiyor gidiyor. Sen
Aynen kanka gitti.
gitti.
Şimdi gitti ama.
<laughs> Sen tek kaldın.
Sus şimdi.
Bulamayacaksın. <laughs>
Ya Yağız öyle deme. Küserim vallahi. Ha, tamam.
Hadi buldun. Buldun. Ben onu izliyorum geliyor mu diye. Git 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 git, ben onları izliyorum.
Oyun oynuyorum, oyun oynuyorum, dur. Aa,
Deniz ben seni görüyorum, çok uzaktasın. O çok uzakta. Koş koş git.
gerçekten. Yağız aynen kanka uzakta. Ya öf Yağız ya.
Şimdi geldi o yüzden.
Uzakta aynen.
Şimdi geldi, ben yok ki.
Allah Allah, beni takip etsen ölmezdin. Al.
Öldüm.
Oynamıyorum.
Hadi. Hadi gel gel. Tekrar. Evet arkadaşlar, videomuzun
Düzgün bir şey yapmıyorum ki.
sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların daha çoğuna gelmesini istiyoruz.
Ben bulunmamaktayım.
Aa tamam.
Yağız. Şundan binek istesene şu. Şundan binek iste.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha çoğuna gelmesini istiyorsanız
Ya Yağız şundan binek iste. Şu bak bu. Bu.
kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Bundan binek iste.
Görüşürüz.
Yağız bundan binek iste bak gider he.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hadi sen de de.
Ya öf Yağız ya.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha çoğuna gelmesini istiyorsanız kanala abone olup
Gelmemesi için. Yani
like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
gidiyorum.